Herkese merhabalar, mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız. Sevgili arkadaşlar, bugün işçi problemleriyle karşınızdayım. İşçi problemleri aslında diğer bir deyişle ters orantı problemleri diyebiliriz. Çünkü bir sorunun size işçi şu kadar şey yaptı, bu kadar şey yaptı diye gelmesine gerek yok. O yüzden burada da yine önceki problemlerde olduğu gibi ilk videoda size video ders kitabından soruları çözeceğim. Mantığını anlatacağım. Fazla uzun ve yorucu bir video olmayacak bu. Yarın işçi problemlerinden ayrıca arkadaşlar bolca soru çözeceğim kitaptan, etkili matematik kitabından. Ayrıca yarın hem hareketin hem de işçi problemlerinin olduğu bonus videoda olacak burada. Orada da bolca soru çözeceğim. Uzun bir bonus video olacağını şimdiden söylemek istiyorum. Size bolca soru çözmek istiyorum. Hem işçiden hem hareketten, özellikle de hareket problemlerinden. Şimdi işçi problemleri aslında işçi problemi olarak hiç yani çıkmamış. Ama şunu söyleyebilirim. Bunu işçi problemi gibi düşünmenize gerek yok. Mesela bir pizza yerken arkadaş ortamı da bir işçi problemidir. Ne demek istiyorum? Bunların hepsini anlatacağım. Yani burada aslında ters orantı olması önemli. Yani örnek veriyorum. Ne demek istiyoruz buradaki ters orantıda? İşte bizim bir işi belli bir günde yapan kişiler, işte bir günde ne kadarını yapar işin veya işte bunun değişimi, bunları iyi takip edip iyi anlayabilirsek denklem kurmanın sistematiğini, bu işçi problemlerini de çok iyi bir şekilde kafamıza oturtmuş oluruz. Şimdi dediğim gibi bugün işte klasik kısımları göreceğiz. Bu klasik kısımlara siz de dikkatinizi fazlasıyla vermiş olun diyeyim. Şimdi hazırsanız video ders kitabını açalım. İşçi problemlerine birlikte bakmaya başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, ilk olarak işin mantığını anlamaya çalışmalıyız. Şimdi burada örnek veriyorum. Bizim diyor ki bir işçi bir işi 24 saatte yapıyor. Bir işi 24 saatte yapıyor. Şimdi aslında daha önceki sorularda bununla ilgili bir konuşma geçmişti. Yani birim saatte ne kadar iş yapar? Yani bir saatte. Şimdi bir saatte işin ne kadarını yapar? Bir saatte işin, yani bir işi 24 saatte yapıyorsa burayı ne yapmışsın? 24'e bölmüşsün. O zaman burayı da 24'e böleceksin. Şöyle. O zaman bura ne oldu? Bir işin 1 bölü 24'ünü yapar. Şimdi arkadaşlar bir saati bulduktan sonra bir saatte işin 1 bölü 24'ü bitiyormuş. Mesela burada sana 2 saatte ne kadar iş yapar diye sorarsa sen aslında 2 çarpı 1 bölü 24 yapacaksın. Yani birim zamanı buldun ya, artık kaç saatte yapar diye soruyorsa onu o saatle çarpmış oluyorsun. Mesela başka bir kişi var. Bunun adı Ahmet olsun. Çok orijinal bir isim gerçekten. Diğerinin adı da Hasan olsun. Hasan da, ya da Hasan olmasın, Ayşe olsun. Şimdi bu ne yapacak? Bu da bir işi 18 günde yapıyormuş. Peki 18 saat dediğim pardon, ikisi de saat olsun. 18 saatte yapıyormuş. Peki 1 saatte işin ne kadarını yapar? 1 bölü 18'ini yapar. Çünkü neden? 18 saatte bir tam işi bitiriyorsa 1 saatte ancak 1 bölü 18'ini yapar. Peki diyor ki Ayşe ve Ahmet birlikte çalışacaklar. Ayşe ve Ahmet birlikte çalışacaklar. O zaman bunlar 1 saatte biri işin 1 bölü 24'ünü, diğeri 1 saatte bir işin 1 bölü 18'ini yapar gördüğünüz üzere buradaki kısımda. Peki diyor ki ikisi birlikte 3 saat çalışırsa. Şimdi bakın arkadaşlar burası önemli. Şimdi ikisinin birlikte 1 saat çalıştığı zaman yaptıkları iş ne? Bakın biri 1 bölü 24'ünü, biri 1 bölü 18'ini yapacak. 3 saat çalışırsa o zaman gelip ben bunu 3 ile çarpacağım. Yani aslında birim zamanda yaptığı iş miktarını bulup bunlarla ilgili arkadaşlar denklem kuruyorum. Esas mantığım buradan gelmiş oluyor. Bizim açımızdan bu kısım önemli. Yani biz bu denklemleri doğru düzgün bir şekilde kurmaya çalışacağız. Şimdi gelelim arkadaşlar ilk soruda. Diyor ki Beren bir işin 2 bölü 5'ini 12 saatte yapıyorsa tamamını kaç saatte yapar diyor. Şimdi aslında bu kolay bir soru arkadaşlar. Bakın bu 2 bölü 5'ini 12 saatte yapıyor. Mantıken. Şimdi bakın burada o zaman yani mantıklı düşünelim. 1 bölü 5'ini ne kadar yapar? Yarısı bak gördüğünüz üzere 2 bölü 5'in yarısı. Onu da yarısını 6 saatte yapar. Doğru değil mi? Peki 5 bölü 5'ini ne kadar sürede yapar? 5 bölü 5'i. Bakın bunu önce 2'ye böldüm. Bakın bunu da 2'ye böldüm. 5 bölü 5'ini ne kadar da yapar? Yani bak bu 5 ile çarpmışım üstü. O zaman gelip burayı da 5 ile çarpacağım. Yani kaç saatte yapar? 30 saatte yapar. Yani Beren nasıl biri? Beren bir işi 30 saatte yapan birisi. Beren bir işi 30 saatte yapan birisi. Peki 1 saatte işin ne kadarını yapar Beren? 1 bölü 30'unu yapar arkadaşlar. 1 bölü 30'u biter işin Beren açısından. Şimdi biz bunları denklemlerde kullanmaya başlayacağız adım adım. Şimdi gelelim yandaki soruya. Diyor ki Burak bir işin 3 bölü 5'ini 15 saatte yapar. Şimdi hemen işin tamamını ne kadar saatte yapacağını bulalım. Bakın arkadaşlar kafa şöyle çalışıyor direkt. Benim bunu kafadan yapıyorum zaten. Siz de kafadan yapacaksınız. Bakın 3 bölü 5'ini 15 saatte yapıyorsa 1 bölü 5'ini yani bunu 3'e bölmüş. Bunu da 3'e bölecek. Çünkü iş azalırsa süre de azalır. 5 saatte yapacakmış. İşin tamamını yani 5 bölü 5'ini o zaman bunu 5 ile çarpacağız. O zaman bunu da 5 ile çarpacağız. Ne oldu? 25 saatte yapar. O zaman Burak bir işi 25 saatte yapıyormuş. Devam ediyorum. Harun aynı işin 1 bölü 3'ünü 4 saatte yapıyor. Sevgili arkadaşlar 1 bölü 3'ünü 4 saatte yapıyorsa tamamını yani birini yani 3 bölü 3'ünü kaç saatte yapar? 12 saatte yapar. Şimdi bu da o zaman Harun da bu işi 12 saatte yapan birisi. Diyor ki bu işi Harun Burak'tan kaç saat önce bitirir? Biri 25 saatte, biri 12 saatte. Kaç saat önce bitirir diye sormuş. 13 saat önce bitirmiş olur. Bu şekilde oran orantıyı yapmış oldum. Şimdi şu an sadece oran orantı yapıyorum. Şimdi birazdan daha kaotik durumlar yaşanacak. Ama özellikle yarın yaşanacak arkadaşlar. Yarın işçi problemleri ikinci videosunda daha fazlasıyla yaşanacak bu olay. Farklı farklı sorulara bakış açısı göstereceğim ve çok fazlasıyla soru çözeceğim size. Şimdi devam ediyorum. Buraya geldik. <clears throat> Ali bir işi tek başına 12 günde, Ahmet ise aynı işi tek başına 8 günde bitirmektedir. İkisi beraber aynı işi kaç günde bitirir? Şimdi bakın arkadaşlar. İkisinin, bakın Ali için bir iş 12 günde bitiyormuş ya. O zaman bir günde, bakın birim zaman, bir günde işin 1 bölü 12'si biter arkadaşlar. 1 bölü 12 iş bitirir. Bu Ali için. Şimdi Ahmet için gelelim. Ahmet. O da bir işi 8 günde bitiriyormuş. Peki bir günde işin 1 bölü 8'ini bitirir. 1 bölü 8'lik iş bitirir. Şimdi öncelikle şunu yapalım. Bakın bir günde bir günde. İkisi birlikte çalışıyor. İkisi birlikte çalışırsa 1 bölü 12 artı 1 bölü 8. Bu ne? İkisinin birlikte bir günde yaptıkları iş. Peki bu olayı kaç gün boyunca devam ettirmeliler ki? Bakın bu olayı yani 1 bölü 12, 1 bölü 8 kaç gün boyunca devam ettirmeliler ki bir iş, bir tam iş bitmiş olsun? Çünkü bakın şu ne? Şurada gördüğünüz şey bir günde birlikte yaptıkları. Bir günde birlikte yaptıkları. Bu bir günü kaç gün boyunca devam ettirsinler ki bir tam iş bitsin sevgili arkadaşlar. Sorumuz aslında bu. Şimdi bakın burada ne var? 1 bölü 12, 1 bölü 8 var gördüğünüz üzere. Hemen geliyorum. Yani burada şöyle de öğretiyorlar arkadaşlar. Ona zaten burada da hani öyle yazıyor. Mesela işte bir insan bir işi işte A günde yapıyorsa 1 bölü A artı diye yani. Böyle başlıyorsun. Hayır, bunun bir mantığı var işte. Yani neden o 1 bölü mesela 12 günde bitiriyor ya bir işi. O zaman bir işi 12 günde bitiriyorsa bir günde işin 1 bölü 12'sini bitirir. Yani burada ne olacak? Bir günde 1 bölü 12'si ve 1 bölü 8'i bitti. Bunu kaç gün boyunca devam ettirirse bir tam işi bitirmiş olur. Aslında tartışma buradan başlıyor. Şimdi gelin bakalım. Şunu hemen neyle sadece 2 ile, bunu da 3 ile genişlettim gördüğünüz üzere. Burası ne oldu? 2 bölü 24 artı 3 bölü 24. Şöyle. Burada da x var. Bu 1 olacak. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? Şurası 5 bölü 24 çarpı x eşittir 1 oldu. Sevgili arkadaşlar mantıklı düşünelim. Şuranın sonucunun 1 çıkması için burada ne olması gerekiyor? Şurada x yerinde 24 bölü 5'in olması gerekiyor. Doğru değil mi? Yani o zaman burada 24 bölü 5 çarpı 5 bölü 24 olursa hani anca bu gelir. O yüzden burada bizim x'imiz neymiş? X'imiz 24 bölü 5 günde bitirilmiş. 24'ü 5'e bölelim. Ben size bunu gösterdim. Yani kaç günde bitirirler? 20 bölü 5 4 tam eder. Bir de 4 bölü 5 var. Yani bu 4 tam. Şimdi hatırlıyorsanız her 1 bölü 5 0,2 ediyordu. Burada 4 bölü 5 var. 0,8 eder. Yani aslında 4,8 günde ikisi birlikte bu işi bitirmiş olurlar. Şimdi devam edelim konuşmaya. Bakın başka bir tane daha sorumuz var burada.
Güzel. Elvin bir işi 12 günde, Vera ise aynı işi 8 günde bitirebilmektedir. O zaman Elvin artık yazmıyorum tek tek. Elvin bir işi 12 günde bitiriyorsa bir günde işin 1 bölü 12'sini bitirir. Vera aynı işi 8 günde bitiriyorsa bir günde işin 1 bölü 8'ini bitirir. İkisi birlikte 4 gün çalışırlarsa işin kaçta kaçı biter? Şimdi arkadaşlar ikisi birlikte bir günde biri 1 bölü 12'sini, biri 1 bölü 8'ini. Bir günde bitirilen iş bu. Bu olayı 4 gün boyunca devam ederlerse işin kaçta kaçı biter? Yani 4 gün boyunca bu durumu devam ettiriyorlar. Şimdi hemen yapalım. Burası neydi arkadaşlar? Şurası 5 bölü 24'tü. Az önceki soruda buldum. Gelip bunu 4 ile çarpıyorum. Sadeleştirdim. Ne kaldı burada? 6 kaldı. Yani işin 5 bölü 6'sı bitmiş olur buradaki durumda. Yani bu şekilde olayı çözmüş olursunuz. Yani her seferinde doğru mantığı yürütmeye çalışmanız gerekiyor. Anlatmak istediğim şey bu. Şimdi gelelim buraya. Beren bir işin yarısını 4 günde. Şimdi arkadaşlar yarısını 4 günde bitiriyorsa tamamını 8 günde bitirir. Hemen yazıyorum bak. Beren 8 günde bitiriyor o zaman bu işi. Ya da değilmiş, Yade'ymiş ismi. Yade aynı işin tamamını 12 günde bitirmektedir. O zaman Yade de 12 günde bitiriyor. Buna göre Beren 2 gün, Yade 6 gün çalışırsa işin kaçta kaçı biter? Çok basit arkadaşlar. Şimdi Beren bir işi 8 günde bitiriyorsa bir günde işin ne kadarını yapacak? 1 bölü 8'ini. Peki Beren kaç gün çalışıyor bu şekilde? 2 gün çalışıyor. Artı bir de Yade de ayrıca Yade de işi 12 günde bitiriyormuş. Bir günde işin ne kadarını bitirir? 1 bölü 12'sini bitirir. Peki Yade kaç gün çalışıyor? O da 6 gün çalışıyor sevgili arkadaşlar. Bakın şu an bu Beren'in yaptığı iş, bu da Yade'nin yaptığı iş. Ayrı ayrı yazdım. Bu durumda arkadaşlar ben şununla şunu sadeleştirdiğim zaman ne oldu burası? 1 bölü 4. Şununla şunu sadeleştirdiğim zaman ne oldu? 1 bölü 2. Hemen gelip şurayı 2 ile genişletiyorum. Ne oldu? İşte 1 bölü 4 artı 2 bölü 4'ten 3 bölü 4. Yani işin 3 bölü 4'ü bitermiş buradaki gördüğünüz çalışmayla. Bakın her birinin günlük çalışmasını biliyorum. Kaç gün çalışıyorsa onunla çarpıyorum. Yani birim zamanı bulduktan sonra aslında iş çok kolay. Birim zamanda işin ne kadarını bitirdiklerine bakıyorum. Sonra kaç gün çalıştılarsa onu çarpıyorum. Yani bir günü bulduktan sonra artık gerisi oldukça rahat bir şekilde çorap söküğü gibi gelmiş oluyor buradaki kısımda. Şimdi gelelim buna mesela. Burada bir tane daha soru var. Bir işi Selen x saatte, Ceren 4x saatte bitirmektedir. İkisi birlikte aynı işi 8 saatte bitirdiğine göre Ceren bu işi tek başına kaç saatte bitirir? Sevgili arkadaşlar bakın. Bir işi Selen 8 saatte bitirdi deseydi sen diyecektin ki bir saatte işin 1 bölü 8'ini bitirir diyecektin. Doğru değil mi? Yani kaç saatte bitiriyorsa birim saati aslında bölü diye yazıyorsun direkt altına. Şimdi mesela şöyle yapalım. Hani mantığı da göstereyim size. Şimdi bir işi x saatte bitiriyorsa bir saatte bakın bunu kaça bölmüş? X'e bölmüş. O zaman bunu da x'e bölecek. 1 bölü x'ini bitirir. Yani aslında 8 saatte bitiyorsa 1 saatte 1 bölü 8 ama birim zamanda yapılan işi bulacağım. Yani o zaman ben burada şunu diyebilirim değil mi? Çok hızlı bir şekilde. Selen Şöyle şunu da silelim. Selen x saatte işi bitiriyor ya. Selen 1 saatte işin 1 bölü x'ini bitirir. Devam ediyorum. Ceren ise 4x saatte bitirmektedir diyor. Ceren ise 4x saatte bitirdiğine göre Ceren de 1 saatte işin 1 bölü 4x'ini bitirir. Yani kaç saatte sonra bölüyorum işte 1 1'e. Yani mantığı buradan geliyor. Şimdi diyor ki ikisi birlikte aynı işi 8 saatte bitirmektedir. Şimdi bakın. İkisinin de 1 saatte bitirdiği işler burada. İkisi birlikte çalışıyor ve bunu 8 saat boyunca yapıyor ve bir tam işi bitiriyorlar arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bir tam işi bitiriyorlar. Diyor ki bana burada Ceren bu işi tek başına kaç saatte bitirir diyor. Şimdi hemen bakalım. Yani bizim 4x'i bulmamız gerekiyor. Hemen şunun paydasını genişletiyorum. Şunu neyle yapıyorum? Şöyle genişletelim. Bunu 4 ile genişlettim. Ne oldu arkadaşlar? Bakın 4 bölü 4x artı 1 bölü 4x oldu şu parantezin içi. Çarpı 8 var. Sonra burası ne oldu arkadaşlar? Şöyle 5 bölü 4x çarpı 8 eşittir 1 oldu gördüğünüz üzere. Devam ediyorum. Bakın şuradaki 8 ile buradaki 4 sadeleşir. Burada ne kaldı? 2. Yani bu durumda 10 bölü x eşittir 1 olduğuna göre x'imiz ne o zaman? X'imiz arkadaşlar 10 geldi buradan. X'imiz 10 ise diyor ki bana soruda Ceren bu işi 4x saatte yani 40 saatte bitirmiş oluyor. Yani burada x'li verdiği zaman durum değişmiyor. Yine 1 bölü x, 1 bölü 4x. 1 saatte yaptıkları işleri 8 saat boyunca yapınca bir tam iş bitiyormuş. Eşittir 1 yaptım gördüğünüz üzere. Olayları bu şekilde halletmiş ve çözmüş oldum. Şimdi devam edelim. Buradaki diğer bir soruya. Zehra bir işin 1 bölü 4'ünü 2 saatte. Arkadaşlar 1 bölü 4'ünü 2 saatte bitiriyorsa 4 bölü 4'ünü yani 4 katını 8 saatte bitirir. Yani Zehra 8 saatte bitiren biri. Hemen şuraya not alıyorum. Yaren aynı işin 1 bölü 2'sini yani yarısını 5 saatte bitiriyor. O zaman tamamını 10 saatte bitiren biri. Diyor ki buna göre ikisi beraber bu işin 9 bölü 10'unu kaç saatte bitirir? Okey abi. Şimdi bu 8 saatte bitiriyor. Bu 10 saatte bitiriyor. O zaman Zehra bu işi 8 saatte bitiriyorsa 1 saatte işin ne kadarını bitirir? 1 bölü 8'ini bitirir. Diğeri 10 saatte bitiriyorsa işin ne kadarını bitirir 1 saatte? 1 bölü 10'u bitirir. İkisi birlikte, bakın ikisi birlikte. İkisinin birlikte 1 saatte yaptıkları işler bunlar. Acaba kaç saat çalışırsa işin 9 bölü 10'u biter? Bu sefer bir tam iş bitmiyor. 9 bölü 10'u bitiyor. Gördüğünüz üzere. Doğru denklemi kuruyorum şu an. Şimdi devam ediyorum. Hemen yapalım. Şimdi şunu ne yapacağız? Burayı bunu 5 ile, bunu 4 ile genişlettik. Bakın burası 5 oldu. Şurası 4 oldu. Alt tarafta 40 oldu. Yani 9 bölü 40 çarpı x eşittir 9 bölü 10. Tabii ki de ben cool bir insan olduğum için Ulan bu 9'lar aynı tarafta, bunlar gitsin diyorum. Bu 40 ile 10 da aynı tarafta, bunlar da sadeleşir diyorum. Şurası 1 oldu, 1 oldu. Burası da 4 oldu. Yani o zaman x bölü 4, bakın x yukarıda, eşittir 1. O zaman x ne aslında? X buradan 4 geliyor. X'imiz 4'müş. Yani ikisi birlikte 4 saat çalışırlarsa işin 9 bölü 10'unu bitirmiş oluyor. Yani cümlenin gelişine göre ben de doğru bir şekilde denklemimi kurmuş oluyorum sevgili arkadaşlar buradaki kısımda. Şimdi devam ediyorum konuşmaya, bakmaya. Fırat ve Murat bir işi tek başlarına sırasıyla 12 saatte ve 15 saatte bitirebilmektedirler. İkisi birlikte bu işte 6 saat çalıştıktan sonra Fırat işi bırakıyor. Murat kalan işi kaç dakikada bitirir diyor. Şimdi önceki bu arada dakika sormuş. En son saati bulduktan sonra dakikaya çevireceğim arkadaşlar. Şimdi fark etmez abi, denklem belli. Bak Fırat ve Murat işi tek başına. Biri 12 saatte, biri 15 saatte. Şimdi bir saatte Fırat 12 saatte, bir saatte işin ne kadarını yapar? 1 bölü 12'sini yapar. Murat ne? 15 saatte. Bir saatte işin ne kadarını yapar? 1 bölü 15'ini yapar. İkisi birlikte bakın, ikisi birlikte bir saatte bu kadar iş yapıyorlar. Peki kaç saat birlikte çalışıyorlar? 6 saat boyunca, bakın 6 saat boyunca birlikte çalıştılar ve işin bu kadarını bitirirler. Ardından Fırat işi bırakıyor. Geriye kim kalıyor? Geriye Murat kalıyor. Şimdi bakın işin bu kadarı bitmiş. Artı geriye ne kaldı? Murat kaldı. Murat bir saatte ne yapar? 1 bölü 15'ini bitirir. Acaba Murat ayrıca ne kadar daha çalışmalı ki? Kaç saat daha çalışmalı ki bir tam iş bitsin? Çok zekice arkadaşlar gördüğünüz üzere. Birinin bir saatte yaptığı iş 1 bölü 12, diğerininki 1 bölü 15. İkisi birlikte 1 bölü 12 artı 1 bölü 15. 6 saat boyunca bunu yapıyorlar. Artı Murat da 1 bölü 15'i kaç saat daha çalışırsa totalde bir tam iş bitmiş olur. Yani mantık oldukça net ve basit burada gördüğünüz üzere. Şimdi hadi gelin bu soruyu yapalım. Şimdi hemen şunların paydalarını genişletiyorum. Şu 15 ve 30 nerede buluşuyor? 60'ta buluşurlar. Şunu 5 ile, şunu 4 ile, hatta bunu da 4 ile genişletelim. Şöyle. Şimdi bu durumda ne oldu arkadaşlar şurası? Şurası 5 oldu. Şurası 4 oldu. Yani 9 bölü 60 artı şurada x, şuna şunu çarp. Şöyle 4 bölü 15. Şöyle. Şurası 9 bölü 60 çarpı 6. Şurada dışarıda x var. Şöyle 4 bölü 60 oldu burası da. Şimdi hemen bunları şey yapıyorum. 6 kere 9 yapıyorum hemen. 54 bölü 60 artı. Bakın şurada 4 çarpı x, yani 4x bölü 60 eşittir 1. Şimdi bakın burada 5 saat uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Yani mantıken 54'te neyi toplarsam, yani toplam 1 olacak yani buranın ne gelmesi gerekiyor? 60 bölü 60 gelmesi gerekiyor, doğru değil mi? 54'te neyi toplarsam 60 gelir. Paydalar aynı zaten. 6'yı doğru değil mi? O zaman 4x eşittir 6'ymış. 4x eşittir 6. O zaman x ne arkadaşlar? X 6 bölü 4, yani 3 bölü 2 saat. 3 bölü 2 saat ne demek? 1,5 saat demek. 1,5 saat kaç dakika demek? 1,5 saatte 90 dakika demek. Bu şekilde denklemi kurup soruya hamlemi yapıp çözebiliyorum. Gayet rahat bir şekilde çözdüm gördüğünüz üzere. Şimdi devam edelim. Şuraya bakalım.
Eren 5 dakikada 3 lahmacun, Onur 6 dakikada 4 lahmacun yiyebilmektedir. Buna göre ikisi birlikte 57 lahmacunu kaç dakikada yer? Şimdi bu tarz sorularda şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bakın bu ihtimal dahilinde olabilir. Mesela iki tane çözüm göstereceğim. Birincisi 5 dakikada 3 lahmacun yiyorsa biz neyi buluyorduk? Birim zamanı buluyorduk. Değil mi? Doğru değil mi? Bakın 5 dakikada 3 lahmacun yiyorsa 1 dakika birim zamanda 1 dakikada bakın bunu neye bölmüşüm? 5'e bölmüşüm. O zaman bunu da 5'e böleceğim. Doğru değil mi aynı şekilde? 3 bölü 5 lahmacun yer. Şimdi diğerine geçiyorum. Onur 6 dakikada 4 lahmacun yiyorsa 1 dakikada bakın bunu 6'ya bölmüş. Bunu da gelip 6'ya böleceğim. 4 bölü 6 lahmacun. Yani aslında 2 bölü 3 lahmacun yer. 2 bölü 3 lahmacun yer. Sonra derim ki ikisi birlikte bu 1 dakikada bu 1 dakikada şu. İkisi birlikte 1 dakikada şöyle yapmak. Birim zamanı buluyoruz. Aynı iş gibi yani. 1 dakikada birim zamanında biri 3 bölü 5 yiyor. Diğeri 2 bölü 3 lahmacun yiyor. Gördüğünüz üzere. Peki acaba kaç dakika geçsin ki? X dakika. Burası 57 olsun. Şimdi zaten sen şöyle düşüneceksin. Ne yapacağım? Bunu neyle çarpmışım? X ile çarpmışım. Aslında şöyle yapıyorum yani. 3 bölü 5 artı 2 bölü 3'ü çarpacağım x ile ve bu 57 çıkacak. Bu sefer bir tam değil. 57 çıkacak yani. 57 lahmacun çıkacak. Çünkü bunun bir dakikada 7, bunun bir dakikada 7. Bu şekilde yapılabilir. İlk çözüm bu. Hemen çözelim de hatta. Şunu gelip 3 ile, şunu gelip 5 ile genişletiyoruz arkadaşlar. 3 kere 3, 9. Burası 5 kere 2, 10. 19 bölü 15 çarpı x eşittir 57. Şimdi arkadaşlar zekice düşündüğümüz zaman sadece zekice düşünelim. Sadece zekice düşünelim. Yani böyle tek tek uğraşmaya gerek yok böyle şeylerle. Birinci ihtimal şunu yapabilirsin. Şunu şu çarpım durumda ya karşıya atarsan 10 pardon karşıya atarsan 15 bölü 19 diye geçer. Birinci ihtimal bu. Şunu şuradan silersin. 19'da 57 sadeleştirirsin. 3, 3 kere 15'ten 45 olur. Cevap. Diğer bir ihtimal şu. Şöyle şurası 57. 57 ile 19 aynı tarafta. Bunları sadeleştirin. Burada 3 kalır. Sonra burası ne olur? X bölü 15 eşittir 3 oldu. 3 bölü 1. Çarptın. X buradan 45 geldi. Bir diğer ihtimal bu. Bir diğer hani çözüm ihtimali. Bunları bilerek gösteriyorum ki arkadaşlar işlem yeteneğinizi gelişsin. Şimdi derim ki ben. Abi sonuçta buraya 57 çıkmış değil mi? 57 19'un 3 katı. Şimdi buraya bir tane 3 çarpanı gerek ama şu alttaki 15'in de gitmesi gerekiyor. Bu da yok olması gerekiyor. O zaman x'te bir 3 olması bir de 15 olması gerekiyor. Yani x'in o zaman 45 olduğunu görüyorum. O zaman 45 dakika mı diyor? Kaç dakikada mı diyor? Yani 45 dakika sonra 57 lahmacun yerler. Bu birinci çözüm. Ve ikinci çözümü de çözeceğim arkadaşlar. Bence ikincisi daha güzel bir çözüm. Siliyorum bunu.
Diyorum ki zaman parametresini eşitleyeyim. Zaman parametresini eşitleyeyim. Bakın bu 5 dakika. Şöyle. Şu da 6 dakika. 5 ve 6 nerede eşitlenir? 30'da eşitlenir. Her ikisinde 30 dakikada 7 lahmacunu bulayım. Bakın 5 dakikada 3 lahmacun yiyorsa 30 dakikada bakın 6 katı 6 katı 18 lahmacun yer. Burası 18 lahmacun etti. Devam ediyorum. Diğeri 6 dakikada 4 lahmacun yiyorsa 30 dakikada bakın 5 katı, bu da 5 katı 20 lahmacun yer. Peki 30 dakika 30 dakika zaman parametresini eşitledim. O zaman 30 dakikada ikisi birlikte 18 artı 20 yani 38 lahmacun yemez mi? Bize neyi soruyor? Bize 57 lahmacunu ne kadar sürede yer diye soruyor. Bakın arkadaşlar dikkat edin. 58 ve 38 ve 57 arasında şöyle bir bağlantı var. Çok net bir şekilde görünüyor. İkisi de 19'un katı. Bu 19'un 2 katı, bu 19'un 3 katı. Aslında şunu şuraya getirirken yarısını üzerine eklemiş. Yani 38'in yarısı 19 üzerine eklemiş. Aslında burada 1,5 katıyla çarpmış. Bu bunun 1,5 katı. Ben direkt görebiliyorum. Bunları görmeniz önemli arkadaşlar. En azından daha önce lafı geçti aramızda, onu biliyorum. O zaman bu da 1,5 katına çıkacak. Yani 30 da 1,5 katına çıkacak. Yani ne olacak? 45 dakika olacak. 45 dakikada yerler. Yani zaman parametresini eşitleyip geri kalanı oransal olarak yaptım. Ha. Öyle yapmayıp şöyle de yapabilirdiniz. Hani göremedim diyelim veya bu kadar güzel çıkmadı. X dedim. Çapraz çarparak gidiyorum arkadaşlar. O zaman şöyle yapayım. 57 çarpı 30. Tabii keriz gibi çarpmıyorum kesinlikle. 38 çarpı X. Her iki tarafı da 38'e bölüyorum. Burayı da 38'e bölüyorum. Bunu 19'da 19 sadeleştir. Burada 3, burada 2 kalır. Bunu 2 ile sadeleştir. 15 kalır. 15 çarpı 3'ten 45. Yani az önceki o rasyonellerle işlem yapmak yerine zaman parametresini eşitliyorum. Bakın bu tarz sorularda kritik olan zaman parametresini eşitlemek oluyor. İki farklı çözümünü de göstermek istedim sizlere. Şimdi gelelim şuna. Bu da bugünün son sorusu. Recep bir işi 30 dakikada bitirebilmektedir. 30 günde pardon. Recep çalışma hızını 4 kat artırırsa. Güzel. Bakın arkadaşlar, hız problemi gibi düşünün. Hız problemi gibi düşünün. Şimdi bakın bir yol var. Yol var. Hızı V. Hızı V. Şimdi bu yolu ne kadar sürede bitiriyor? Bu yolu ne kadar sürede bitiriyor? 30 günde. O zaman sen günde aldığı yol V ise ne yaparsın? Bu iş, yani bu iş dediğim şey bu yolu bitirecek. O zaman bu yol hız çarpı zamandır. Doğru değil mi? Yolumuzun tamamı, yani bitirmesi gereken yol 30V'ymiş o zaman. Şimdi diyor ki hızım artık 4 katına çıktı. 4V oldu hızım. 30V'lik yolu ne kadar sürede bitiririm demiş oluyor. 30V'lik yolu ne kadar sürede bitiririm? O zaman ne yapacaksın sen? Nasıl bulacaksın süreyi? Yolu hıza bölerek bulacaksın. Bu buna bölündü. Şuna bir daha bölündü. 15 bölü 2 yani 7,5. 7,5 günde bitirmiş oluyor. Yani mantık bu bakın arkadaşlar. Hızımız artarsa süremiz azalır. Yani burada aslında yol eşittir hız çarpı zaman var. Burada bir ters orantı var. Yani şöyle düşün.
V hızıyla 30 günde bitiriyorsa 4V hızıyla, bak hızım arttı. Sürem azalacak. Ters orantı var arkadaşlar burada. Hızım arttı. Yani daha hızlı yaparsan daha erken sürede bitirirsin. O zaman bu durumda ne olacak? Ters orantı. Yani şöyle yapabilirsin. Bununla bunu çarpacağım. Bunu, buradaki V'lerin bir önemi yok burada. Buraya 1 de diyebilirsin. Bununla bunu, bununla bunu çarpacağım. Yani 4 çarpı x eşittir 30. X buradan 7,5 gelmiş oluyor arkadaşlar. Yani sen bunu 4 katına çıkarırsan bunu 4'e bölmek zorundasın. Ters orantı olduğu için. Yani burada x'imiz 7,5 geliyor. Yani çalışma hızın artarsa süren azalır sevgili arkadaşlar. Bu bizim açımızdan oldukça önemli. Mesela şöyle bir şey dediklerinde göstereyim. Sonra bitireceğim videoyu. Çünkü bu tarz sorular çözeceğiz. Mesela diyor ki bir kişi bir işi kaç günde yapsın? 24 günde yapıyor. 24 günde yapıyor iş. Bir işi 24 günde yapıyor. Çalışma hızını %25 arttırırsa işi kaç günde yapar? Şimdi arkadaşlar %25 demek 1 bölü 4 demek arkadaşlar. 4'te 1 demek. Yani çeyreğe demek %25. Yani o zaman 1 bölü 4 oranını da arttıracak. O zaman bunun ilk hızı 4'e bölünebilen bir hız olsun. Yani ilk hızım 4V iken 24 günde yapıyorum. Şimdi 4V'yi 1 bölü 4 oranında arttıracağım. 4'ün 1 bölü 4'ü ne eder? 1 eder. Arttırdım. 5V oldu. 5V olduğu zaman ne kadar sürede bitirir bu işi? Gibi, yani mantığımız bu. Bu şekilde. Şuraya da 24 demeyeyim. Hadi daha kolay olsun diye 30 diyeyim. 30 diyelim. Şuraya da 30 diyelim. Şuraya da 30 diyelim. Bak burada ters orantı var. Bak gördüğünüz gibi 1 bölü %25 oranında arttı hızı. O zaman ne yapacağım? Ters orantı. Yani bununla bunu, bununla bunu çarpacağım aslında bu durumda. Gördüğünüz üzere. O zaman ne oldu burası? 100, şurası 120 oldu. 120 eşittir 5x. 125'e bölersek x'imiz ne oldu? 24 günde. Vallahi de hızı artarsa gün azalmış oldu gördüğünüz üzere. Yani bakın bu şekilde yani ters orantı olduğunu görmeniz gerekiyor. Ne kadar hızlı yaparsan o kadar kısa sürede yaparsın. Yani yol eşittir hız çarpı zaman. Yol eşittir hız çarpı zaman. Hatırlıyorsanız çarpım durumdakiler ters orantılı. Bu artarsa bu azalır gördüğünüz üzere. Mantığımız bunun üzerine kurulu olacak. Evet. Bir sonraki videoda, bugün biraz sakin tuttum videoyu. Bir sonraki videoda arkadaşlar işçi problemleriyle ilgili işçi probleminin ikinci videosunda bolca soru çözeceğiz. Sonra bonus videomuzda hareket ve işçiden de yine sorular çözeceğim bolca. O yüzden aslında bunun bir ters orantı problemi olduğunu ve hareket probleminin mantığına dayandığını bilmeniz bizim açımızdan önemliydi. En azından temel klasik sorularını gördük. Yarınki videoda daha derinlemesine inmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.